Koruma prensibi koruyacak bir şeyiniz olduğunda devreye girer. Bu motivasyon tekniği işe yarar çünkü size bir şey yapmak için bir neden ve istek verir. Örneğin zinde bir vücuda sahipseniz onu korumak isteyebilirsiniz. Ya da mutlu bir ilişkiniz varsa onu korumak isteyebilirsiniz. Eğer kilo fazlalığınız varsa sağlıklı bir vücudu korumak gibi bir neden bulamayabilirsiniz. Bu da yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurtadan sorusuna dönebilir. Adım atmazsanız düzelmesi gereken bir şey düzelir mi? Peki ya ilişkinizde istediğiniz mutluluk seviyesi yoksa ne yapabilirsiniz? İlk olarak işe koruyacak bir alan bularak başlayın. Çiçek alıp ilişkinizde mutlu bir adım atınca diğer davranışlarınız da bundan etkilenmeye başlayabilir. Aslında küçük adımların bile etkili olmasının nedeni de budur. Koruyacak bir alan yaratmış olursunuz. Duygusal durumunuzun tersini yapacağınız davranışın da etkili olması bundan olabilir. Maçı kaybettiniz diyelim. Normalde ne yaparsınız? Üzülür, stres olur ve kendinize kızabilirsiniz. Koruma prensibine göre artık yeni bir adım atabilirsiniz. Kısa bir süre üzülerek duygularınızı yaşayabilirsiniz ama sonrasında hemen çalışmaya ve daha sıkı antrenmana başlayabilirsiniz. Neler öğrendiniz, bunun üzerinde çalışabilirsiniz. Artık korumanız gereken bir alan oluşturdunuz. Koruyacak bir alanınız var artık. Çalışmaya yaptığınız yatırım. Bu alanları ne kadar iyi oluşturursanız motivasyon seviyeniz de buna göre yükselebilir. Öncelikle korumaya değer bir şey, bir alan yaratın. Bir yaşam tarzı, herhangi bir alışkanlık veya değerli bir davranış. Koruma prensibiyle daha güçlü bir sen ortaya çıkartabilirsiniz.